Abi.
Videoya mı alıyorsun?
He.
Hadi bakalım.
Özlemişim çorbasını, çayını, dağlarını, yuvasını, köyünü. Özlemişim çorbasını, çayını, dağlarını, yuvasını, köyünü. Hem arkasında kurban ol güneşimi. Ölürüm ben menzildeki seydaya, ölürüm seyda.
Vay.
Mahşerlerde bizi tabutlulara, şeşe için dineceğim ben sana. Mahşerlerde bizi tabutlulara, Muhammed'in ile düşük yollara. Zindan oldu gurbet elleri bana. Ölürüm ben sana, ölürüm seyda, ölürüm seyda.
Maşallah maşallah.
Dare merhalede çelek karo baha. Beldere dare merhalede çelek karo baha. Şisapata saro gavro lezad mel meradaha. Mekukane keja kara lezalme keja baha. Şerm rakesi azabeki dar dar geçine baha. Şerm rakesi azabeki dar dar geçine baha. Harem kuda harem kuda dedasta da harem kuda.
Desta derece.
Harem kuda harem kuda dedasta da harem kuda. Zaten ez birindarım ne kapre harem kuda. Zaten ez birindarım ne zalime harem kuda. O telefon numaram sıfır beş yüz otuz altı Adıyaman Berçiyane Muhammed Kazibane. Ama sale ما هجو ایکم که هجو اصلینا مینا باقی لازم دادیده برا ما کلام بعد ورا هذا آه ني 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 شافي بعد وين أعطي ودي خش بعد أبي قال أنا بقدر آه بلا كلام بعد ورا هذا
Bu ki Yusuf Bornaki.
O ne? Seni bana kamera Hazak odayı bana. Aha ne kadar lan bu da o ne? Lan bu da bana o ne? Diye o ne mi ne kadar değişene be. Ya tu da bana konu.
Video.
Are ab ab oda bu endamini ne?
Mehmet Khane de Mehmet Kezele de
Eh, de böyle lo mavi o ne kadar diye o ne mi ne kadar değişene. Hoş ha bir hoş ve go gune mesela ke para donya vakti geçiyor. Eh, ah o diye bir Ne o Hamza. Valla. Benim adım Sinan, Soyadım İlhan. on dokuz yaşındayım, Yakışıklıyım. Babam emekli. S S K boykot.
Maşallah.
Oğlum kendine söyle, babayı ne yapacağız?
Eyvallah.
Bu kendi emekli, babayı da o da emekli. on dokuz yaşında aydaları bekliyorum.
İyi.
Beni beğenen gelsin. Çobanım, çiftçi. Çoban yıldızı. Yakışıklıyım. Bekle beni yaşıyorum.
Maşallah. Maşallah.
Geliyorum. Lasiga o. O da benim. <laughs>